Bu ne demek oldu?
Evet, evet. Anlarsın, hatasını anlarsın.
He.
Ama gene de sabırlı olmak lazım. Ben öyle diyorum. Bir gün düzelir bu işte.
Merhaba şey, cennet polis.
Şuraya bak bıyıklar. Oğlum. Çok kıyak bıyıkları var.
Vereyim bunlara.
Ablalar da çeviriyor. Buradan acayip.
Bunlar adam şimdi piyasaya çıkamıyor. Neden biliyor musun?
Evet, adam
Bir haksızlar var.
Ben cenneti bilirim bunlar. Oğlum benim işte var ya.
Ama sen o ayda sahne aldığın zamanki hareketlerini yapmıyorsun.
O bıyıklarını asılayım senin ben. He. Şuraya bak şuraya.
O vereyim bunlara Yusuf.
He.
adam, adam asıyor, adam.
He.
Yusuf bu vereyim bunlara Yusuf.
Vermeyeyim mi?
Böyle bu, bu
İnternete veriyor şimdi bunlara.
Gerçek neden belli olur? Bıyığından, saçından, sakalından, şeyinden belli olur.
Bak bak bu.
Bu köpek.
Evet. Haklısın.
Kıyafetinden belli olur. Hangi kılığı kılığı taşıyorsan ondan belli olur.
Kılık kıyafet yasasını kim çıkar?
Kulakta ha, kulakta.
Kim çıkar?
Kim çıkar?
Burada çıkıyor.
Hayır, kim çıkar?
Ben mi çıkarmış?
Kim çıkarmış?
Bu devamlı gelir ya.
Kim çıkarmış kılık kıyafet yasasını?
Kanunlar çıkarmış.
Kim çıkarmış? Kim? Hangi cumhurbaşkanı çıkarmış?
Cumhurbaşkanı
Faşist Yusuf.
Faşist Yusuf çıkardı. Ben mi çıkardım?
Bak ya da her şeyi bilirim der. Mustafa
Yani bu kadar cımla kafalı Yusuf,
Ben sana bir şey diyeyim, ben sana bir şey diyeyim.
Ben size şey nutukları çıkardım.
bağlamada Nazeli Yusuf,
He, he.
Ben sana ne dedim? Nefesini tut bak bu cahil adamlara.
sonra da Zurnacı Yusuf.
Evet.
Buna aynı adamlar değil mi?
Her lafı her yerde değilmez.
Bilmez bak.
Bak şimdi faşist kelimesi,
Bak. Bak.
Bak bana dokunuyor aynen yani faşist kelimesi bana dokunuyor.
yani adını anlamam.
Faşist Yusuf.
Ben e,
Darbukada cımla kafalı Yusuf, bağlamada Hazeli Yusuf, zurnada Zurnacı Yusuf.
Nerede Mustafa? Haber aldın mı? Mustafa'dan haber aldın mı?
O da nerede?
İyi.
Hadi ne diyor?
Ne ilgili Yusuf asolistlik yaptı.
Yani sen bunlara şimdi sen bunlara şimdi zurna mı yap?
He, zurnacı Yusuf.
Ne diyorsun?
Zurnacı Yusuf. Zurnacı Yusuf, zurnacı.
He.
Aslında burada becerip alamayız. Şöyle gari almak için. Falan çekemiyorsun biz peşinden.
Patron gelmiyor.
Kandıramayısın onları.
Evlenecek de Yusuf'un emeklilik maaşı kesilmiş. Yok.
He.
Kandıramayısın onları.
Emeklilik maaşım olsa evlenirdim.
Selam olsun abi, ne yapayım?
Tamam.
Yusuf hala haberi yok lan.
Ne?
Bu yandan.
Yok.
İnsan kandırır, Hasan'ın golüne girer, pozisyon gereği.
sus.
He?
Adamlar ararlar, tabii yapacak.
Senin yok, onun yok. Biriniz, biriniz neleri yap, neleri yapaydı, Şevket'e yanaş demişti şey, biriniz
Ağrını yapmak, şey yaptı, başbasın beni.
he, ağrı, ağrını şey yaparsın, basın.
Lan bırakmadı mı seni de bir sefer çaktı mı tamam.
El salla, el salla. Evet.
Ağrını.
Şevket dayı çekti. Şevket dayı
Bu
Ya sen ne diyorsun?
çekti.
çaktım sakınama ya.
Çeksene Şevket.
Yusuf sen evlen de ağırlığını şey yap, basmasını ben yaparım. Ne var? Ne var da Şevket'in? Bana vereceğinden niye bahsetmiş Şevket?
Ben dayısı mahvetmem ya.
O bir şeyden kızmış gene.
Yok yok. Ben dedim dayısı ya.
Sen bilmiyor musun?
Benim de tutuyor, haberi yok.
Kanunu kimse.
Yusufcuğum, kılık kıyafet kanunu Atatürk çıkarmış.
He?
Sen bunu nasıl bilmezsin? Sen bu konuyu bilmen lazım. Sen Atatürk'ün, sen Atatürk'ün, sen Atatürk'ün nereli olduğunu biliyorsun.
Ben böyle şey etmiyorum.
Onu nasıl bilmiyorsun?
Ya bilirim de demiyorum.
Atatürk nereli?
Selanik.
Selanik'ti.
He.
Bunu çoğu insan bilmez.
Doğru.
Bir de daha Şevket'e ya.
Nedir o? Bilal-i Habeşi kimdir?
Bilal-i Habeşi.
He?
Ha, o zaman şey vardı da o köleydi.
Köleydi.
He.
Peygamberimizin zamanında.
Ondan da haber var.
Ve bitti. Bunu herkes bilmez.
Lan.
Tarihi bilirsin ya.
Bilmez bunları herkes ya.
He.
Senin bu bilgilerin çok. Sen şimdi
Ya onlar zaten beni rahatsız ettiler. Biz o kavrama girdik ya.
Kavram değil mi?
kavram, o kavramın içinde boğulduk biz.
He, boğulduk onu.
Yusuf çirkin elbise giymenin neye borçlusun?
Veren, elbiseyi vereni değil.
O iyi, o iyi yazan o. O hemen çıkmış şeye.
İlk ezanı o okudu zaten.
Aha.
İlk ezanı o okudu.
Adam.
Geldi. Evet.